Çin'de ortaya çıkan ve küresel bir tehdide dönüşen koronavirüs bütün dünyayı etkisi altına alırken Manisa'nın Akhisar ilçesinde görev yapan basın mensupları hazırladıkları kliple evde kalmanın önemine değindi. Klip sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Basın mensupları bu kez haber için değil, koronavirüse dikkat çekmek için kamera karşısına geçti. Klip çekildi, evde kalın mesajı verildi.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın sağlıkları için evlerinden dışarı çıkmamalarını önemli rica ediyoruz. Önemli olan onların bu hastalığı, bu virüsü bulaştırmaları değil, bu virüsten etkilenmemeleridir. Bu yüzden altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza önem rica, rica ediyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Gazeteci Semih Gürmen, Erhan Çelik ve Işıl Seydi, Manisa'nın Akhisar ilçesinde görev yapan basın mensupları hazırladıkları klipte vatandaşları evde kalmaya davet etti.
Biz basın mensupları gece gündüz kamuoyunun doğru ve hızlı haber alabilmesi için sahadayız. Ancak bu son günlerde ülkemizi ve Türkiye'yi tehdit altına alan koronavirüs salgınından dolayı devletimizin de vermiş olduğu kararlar nedeniyle altmış beş yaş üstü ve kronik hastası olanların lütfen evden çıkmasın. Bizler yoğun bir çalışma içerisinde toplum içerisine giriyoruz ister istemez. Ancak sizler bizler için evden çıkmayın, sağlıkla kalın. Sağlıkla kal Akhisar, sağlıkla kal Manisa, sağlıkla kal Türkiye.
Ben bir basın mensubu olarak, bir anne olarak e, lütfen evde kalalım. Bu bir tatil değil, e, bu bir karantina dönemimizdedir. Lütfen evde kalalım, sağlıkla kalalım.
Sosyal medyada paylaşılan klip kısa sürede çok sayıda beğeni aldı. İşte o klip.
Biz basın mensupları
Siz habersiz kalmayın diye.
Dışarıda haberdeyiz.
Siz de bizim için lütfen evde kalın.
Akhisar, evde kalın, sağlıklı kalın.